Hoş geldiniz Komutan Böke.
Büyük gün geldi Efendi Tesius.
Geyhatu sayesinde. Ve pek çok şehir yağmalanmadan teslim olacak. Konstantinopolis Geyhatu'nun emrinde olacak.
Margaret keşişleri olmasaydı çok kan dökülecekti Tesius.
Tanıştırayım. Keşiş Vanko, Keşiş Teron ve Keşiş Hristo. Sizin için yemek hazırlatmıştık. Buyurun geçelim.
Hristo'nun bir hain olduğunu öğrendik.
Her yere bakın! Siz o tarafa bakın! Çabuk! Tamam!
Bala Hatun. Seninle tekrar karşılaşmak ne kadar güzel. Elindekini at. Çabuk!
Koşun!
Askerler! Çabuk olun ahmaklar! Merit prensesi almıştır. Sonra yetişiriz ona.
Kendi kanından, kendi canından bir Kayı ulusu da seninle beraber olacak.
Nasıl sızdın? Arkanda kim var? Hangi güç?
İman gücü.
Faydası yok. Konuşmayacak bu.
İsa bizi korusun. Türkler bütün planımızdan haberdarmış.
Attığınız her adım, aldığınız her nefesi biliriz Tesius. Amacınıza ulaşamayacaksınız.
Buradan hemen gitmeliyiz. Saraydaki casusların ismini ver Tesius.
Hepsi burada. Ama önce anlaşmamız gereken bazı meseleler var.
Anlaşırız elbet. İmparatorun en yakınına kadar sokmuşsunuz casuslarınızı.
Bundan çok daha fazlası var Komutan Böke. Hareketimiz ifşa olmadan işimizi bitirip imparatoru tahttan indirmeliyiz. Kaybedecek vaktimiz yok.
Prenses Adelfa Geyhatu'yla evlendiğinde saraya hediyeler götüreceğiz. Hediyeleri götüren nökerlerimiz ve casuslarınız sizinle birlikte sarayı ele geçirecekler.
Bu çok iyi.
Ya bu ne olacak?
Ölmeli. Yaşaması bizim için büyük tehdit. Bu işi ben bitireceğim.